Merhaba değerli takipçilerim, bugün sizlerle rüyalarımızda sıkça karşılaştığımız ilginç bir sembolü, kilit görmenin anlamını paylaşacağım. Hayatımızda bazen kendimizi kilitli kapıların önünde buluruz, tıpkı rüyalarımızda olduğu gibi. Rüyanızda bir kilit gördüğünüzde, bu genellikle hayatınızdaki önemli bir dönüm noktasına işaret eder. Düşünün ki, rüyanızda parlak bir kilidi açmaya çalışıyorsunuz. Bu, içinizdeki potansiyeli keşfetme arzunuzu yansıtabilir. Eğer kilidi başarıyla açabiliyorsanız, yakın zamanda karşınıza çıkacak fırsatları değerlendirebileceğinizin müjdecisidir. Bazen de kilitli bir kapıyla karşılaşırız ve anahtarı bulamayız. Endişelenmeyin. Bu, sadece biraz daha sabır ve çaba göstermeniz gerektiğini hatırlatır. Her kilit, doğru anahtarla açılmayı bekler. Rüyalarınızdaki kilitlerin size rehberlik etmesine izin verin. Çünkü bazen en değerli hazineler en zorlu kilitlerin ardında saklanır. Bu bilgiler faydalı olduysa kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki rüya yorumunda görüşmek üzere, hoşça kalın.